Ekranlarımıza geldi. Karaman milletvekilleri Karaman yeni valisi ile bir araya geldi. Ekranlarımıza geldi. AK Parti Karaman Milletvekilleri Doktor Recep Şeker ve Avukat Selman Oğuzhan Eser, Karaman'ın yeni valisi Tuncay Akkoyun'u makamında ziyaret ettiler. AK Parti Karaman Milletvekili Doktor Recep Şeker ve Avukat Selman Oğuzhan Eser, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla yayınlanan Valiler Kararnamesiyle Karaman'a atanan Vali Tuncay Akkoyun'u makamında ziyaret ederek yeni görevinin hayırlı olması temennisinde bulundular. Karaman Valiliği ziyareti Karaman Milletvekilleri Doktor Recep Şeker ve Avukat Selman Oğuzhan Eser, Karaman Valiliğine atanan Vali Tuncay Akkoyun'a hayırlı olsun ziyaretinde bulundu açıklamasıyla verdi. Biz de tekrardan dün canlı yayında Karaman Valisi'nin Karaman'a geliş görüntülerini ve açıklamalarını dile getirmiştik. Şimdi bir kez daha canlı yayında kendisine hayırlı olsun dileklerimizi iletiyoruz. Umarız Karaman için güzel hayırlı hizmetlere imza atar kendisi.